Arkadaşlar, fidanımız bu. Şurası aşı yeri. Şuradan görüyorsunuz. Bu kısmı güneye gelecek şekilde dikeceğiz. Artı daha önceden toprağı buraya kadar gömülüymüş. Biz de aynı mesafeyi koruyarak yine buraya kadar toprağa gömeceğiz. Yapacağımız işlem bu.
Evet arkadaşlar, fidanlarımızı dikmeye devam ediyoruz. Şu an buraya Trabzon hurması diktik. Buraya deve dişi nar. Hemen şu karşısına da zeytin dikeceğiz. Onun haricinde iki tane fidanımız kalıyor. Şuradaki ağaçların hizasına yukarıya doğru devam edeceğiz. Burada dutumuz vardı. Elma, kayısı. Ondan sonra iki tane erik var. Yeşil erik ve kırmızı erik. Onun üstüne mürdüm eriği, onun üstüne de kirazı dikeceğiz. L şeklinde dikimi gerçekleştiriyoruz. Yani bahçeyi L şeklinde ağaçlarla donatıyoruz. Arkadaşlar fidanlarımızı diktik. Bunda tarihini kaydetmek için söyleyeyim. 3 Aralık 2022. Bu birinci diktiğimiz kiraz fidanı. Şu ikinci diktiğimiz mürdüm eriği. Bunlar daha önceden diktiklerimiz.
Üçüncü diktiğimiz Trabzon hurması, hacıya türü. Dördüncü diktiğimiz nar. Beşinci diktiğimizde zeytin ağacımız. Ayrıca bir tane köyden getirdiğimiz incir vardı. Onu da bahçenin en uzak ücra köşesine diktik. Buraya. İnşallah bunların da büyüdüğünü ve meyvesini göreceğiz. Buradaki dutumuzda artık sadece tek bir tane yaprak kalmış. Elmamızın sonradan çıkan sürgünü boyatmış. Bu kayısımızın artık bütün yaprakları sararmış durumda. Bunlar dökülecekler. Papaz eriğimiz aynı şekilde yaprakları dökmüş. Burada da kırmızı Japon eriğimiz. Böylelikle 11 tane ağacımız oldu.